Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Şu an artık içerideyiz.
Bir şey daha.
Evet Batuhan'cım falan. <laughs> Bütün yani kafamda olabilecek her şeyi kullandığımı düşünüyorum şu an. O yüzden bu sefer de böyle yapalım be. Bu sefer de böyle. Artık girdik, ne olursa olsun öyle çok da kasmaya gerek yok. Ne konuşmak istiyorsun bugün?
Bugün Türkçe rap konuşmak istiyorum üstadım size.
Türkçe rap. <laughs>
Bunu Almancı aksanıyla söyledim birazcık.
Son yıllarda Türkçe rap'in çıkışını neye bağlıyorsun?
Genelde Ezhel'e. Yani Ezhel'le olmuş bir şey sanırım yani bu. Sence de öyle değil mi? Aslında mesela ondan önce bir APO var. 2016'da mıydı o şarkı çıkarmıştı?
APO demek istedin galiba.
Doğru, APO. Ben kelimeleri kısalttım. Evet, APO vardı.
<laughs> APO var ya bizim.
APO ya. APO. Onun adı neydi gerçek adı?
Yani hiç bilmiyorum. Abdullah gibi bir şeydir herhalde. Çünkü Apo'yu İngilizce okuduğun zaman APO oluyor. Ya Türkçe rap konuşalım deyip de bu kadar cahilce başlamamız çok bir güven vermez bence insanlara bu arada.
Kanki zaten bizim konuştuğumuz hiçbir şey güven vermemeli bence. Burada bir baz alıp hiçbir yerde bir <laughs> evde denemeyin bunları genel olarak.
Ya evet aslında ya.
O zaman sana ilk sorumla başlayayım. Evet Arda'cığım. Bir konsere gitsen ve bu bir rap konseri olsa hangi ünlü Türk rapçilerin olmasını istersin? Ünsüz de olabilir.
Ezhel, Patron, Jack, Lil Zey, Mero. <laughs>
<laughs> Word dosyasından okuduğun isimler.
Bölüm bu kadardı.
<laughs> Dur bir daha saysana yavaşça.
Ezhel, Allah'ın emri zaten.
Tamam.
Patron. Patron seviyorum ben, PMC. Tüm güzel kızlar patron dinler gibi bir şey var.
Ey, olurum panik atak. Ey, Egelan hani kafan. Moruk kendisi harika lan. Hatta bulamam haritada. Herkes der hani lan hani bana. Boss artık daha sakin adam. Tüm kirliler makinada. Ey. En güzel kızlar patron dinler. Sen ne dersen de onlar bitmez. Boş yere sevmezler, değmeyene vermezler. En güzel kızlar patron dinler.
2017-2018 sonrası patron mu, öncesi patron mu?
Ben öncesini falan hiç bilmiyorum ya. Benim Türkçe raple imtihanım çok yeni başladı yani.
Ha.
Ha yeni başladı derken şöyle. Türkçe rap, yeni nesil Türkçe rap hiç ortada yokken Sagopa Kajmer dinlediğim bir dönem var çok fazla.
Hı hı.
Hala da arada dinlerim yani. Söz lirikalite açısından bence zaten çok Sagopa Kajmer'in yanına yakışlaşamıyor hala. Birçok rapçi.
Bak bu mesela bölüm güzel olabilir çünkü ben de hiç oralarda değilim biliyor musun? Şey olarak söz anlamında söylemiyorum bunu. Sagopa'yı ben ya bir ya iki şarkısını falan dinlemişimdir. Onun dışında Patron'u da bir iki şarkısıyla seviyorum.
Vay be. Ya öyle benim bu ara favorim Lil Zey bu arada.
Hı hı.
Bence aşırı iyi.
Güzel güzel o.
İşte heveslenmem zor, en son bir gram eksik falan. Akıyor yani bence kadın.
30 kapanıp kısılsan olmasın farkında. Bütün bu insanlar koca bir palavra. İstedim kurtulmak kafamda kurduğumdan. Omzumda şeytanlar hep aynı kabuslar.
Karşımda hep aynı yüzler.
Gözlerimde aynı sinsilikler. Ruhuma olamaz hiç. Tartıyorum hep bir gram eksik. Karşımda aynı yüzler. Gözlerimde aynı sinsilikler. Ruhuma olamaz hiç. Tartıyorum hep bir gram eksik. Ruhuma denk çıkmadı karşıma bir kere.
Mero'da sana bana bize bir şey olabilir diye beni bir hoşuma gidiyor onu dinlemek.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Peki bunu sevmen için de birazcık Türk ezgileri olduğu için olabilir mi? Sen böyle şeyleri seversin.
Ben zaten hep öyle şeyleri seviyorum ya. Doğu müziğinde olan o ara notalar var ya, onlar beni çok heyecanlandırıyor falan. <laughs>
O zaman sende şey falan yok mu mesela bu eskilerden ilk zamanlar böyle. Kartel <laughs> aynen Islamic Force falan.
Killa Hakan falan. Ya o hiç ben onları hiç bilmiyorum ya. Ben o zaman zaten yani zaten çok da bilemem yani de.
İşte bu Ceza'da başlayan bir nefret dönemi. Ondan sonra İstanbul Atak zaten çok kısa bir albümü var zaten o şey olarak.
Sen mesela bunları kaç yaşlarında dinliyordun oğlum ya?
Hayır bunları ben işte bak yeni buldum işte 2-3 senedir falan bunları dinliyorum.
Bu lise döneminde böyle bir ayrışma oluyordu. Rockçılar ve rapçiler gibi.
Hı hı.
Sen onun hangi kanadında durmayı tercih ediyordun o zaman?
Kanka ben raptim ve bu kanatta durduğum için birçok insan beni şaşırmıştı. Rockçılar kanadında durduğumu sanıyordu. İşte ne dinliyorsun bir şey geliyordu illa. Rap deyince böyle oğlum sen rap dinler misin ya falan oluyordu böyle.
Biz mesela ilkokulun son, yani ilkokul derken artık ortaokul oldu galiba. Neyse 5. 6. sınıf sonrası lise dönemi daha çok falan.
Hı hı.
Ya o dönemde genel olarak daha zaten yeni kırılan bir şey bu herhalde. Rap müziğe karşı hep böyle bir uzakta durma, bir mesafe ve böyle rap müziğin alt kesime hitap ettiği ve aslında kaliteli olanın da rock müzik ve benzeri şeyler olduğuna dair böyle bir algı vardı bende ve herkeste bence yani.
Ya bence bu şeyde var. Çok ünlü dünyaca rockçılar var ya. Onlarla olan bir şey sanki. Onlar çok pahalı.
Çok ünlü dünyaca rapçiler de var bence.
Hayır var da bunların sayısı çok az ve hitap kitlesi biraz daha az gibi. Bir sayı olarak da azlar. Bir de gösteri olarak da böyle sanki.
Son herhalde 20-30 yıla kadar ki zaten rap işte yok isyan başkaldırı falan. Zaten rap müzik çok dinlenen bir şey değildi.
Hı hı.
Mesela ben yani lise dönemini hatırlıyorum gene. Ya da böyle işte gene dediğim gibi yani yıl verecek olursak 2010-2015 arası aslında.
Hı hı.
Sosyoekonomik dürümü. <laughs> Sosyoekonomik dürümü yani aynen tavuklu olanı.
Dürümü. Tavuklu.
Durumu düşük olanlar hep rap dinliyordu. Ben hiç zengin rap dinleyen çocuk görmemiştim. Zenginler yeni rap dinlemeye başladı yani.
Ya buna kesinlikle katılıyorum. Ezhel'in müziği pop'a kaydı. Şey olarak yani bunu şey olarak söylüyorum. Pop'u da etkiledi anlamında söylüyorum. Yaptığı iş pop değil anlamında söylemiyorum. Ve bunlar radyolarda, madyolarda çalmaya başlayınca ve işte böyle bir iki örnekle de çıkınca ortaya.
Aynen. Bu arada lafını hemen kesiyorum. Hala Türkiye'de çok fazla rap müzik çalan radyo yok bu arada.
Aha.
Virgin çalıyor galiba sadece.
Aynen Virgin çalıyor. Başka ben de bilmiyorum bu arada. Hiç radyoda dinlemiyorum ama Spotify'daki en çok dinlenenler Türkiye listesine baktığımızda illa rap şarkıları oluyor.
Evet, o da var. Hep ezhel hep.
Sen mesela lisede hiç böyle şeyi de biliyor musun? Onu sorayım öncelikle ya. Şehir şehir mesela rapçileri ayrıştığını ya da oradan çıkmaları falan biliyor musun? Mesela Ankara rapçiler, Antalyalı, İzmirli, İstanbullu falan öyle takip ettin mi hiç?
Hiçbir fikrim yok ya.
Ya mesela Ankara'dan Ezhel var.
Evet.
Bu zaten aşikar. Mesela Keyşan var onun yanında.
Ha.
İzmir'e geldiğince Anıl Piyanci var, Grogi var. Ondan sonra Konkar var.
Hmm.
Şanışer Antalya'da olması lazım. Bir şeyde de mesela İstanbul içinde de şey var mesela. Bir Üsküdarlılar, Kadıköylüler falan var. <laughs> Sonra bir de Kadıköy ne çıkmıştı? Kadıköy bir şey çıktı. Kadıköy acil miydi?
Kadıköy Atak falan. <laughs>
Kadıköy İstanbul Trip var mesela o taraftan Kadıköy diye biliyorum.
Ne bunlar peki? Toplanıp kavga mı ediyorlar yani?
Mesela Sansar Salvo falan şey. Kanka harbi kavga ediyorlar bu arada.
<laughs> Kahvaltı mı ediyorlar? <laughs> İstanbul Atak'la Beşiktaş Force kahvaltıcılar sokağında buluştu.
Şeyden böyle menemeni sen daha çok yedin diye böyle tartışma çıkıyor falan. Abi hakikaten bunlar kendi aralarında mesela konser yerlerini böyle bölüşüyorlarmış. Konsere çıkartmıyorlarmış mesela.
Hiç kimseye bir faydası yok.
Böyle ilginç de bir aralarında bir şey var, diyalog var.
Peki Türkiye'de ünlü olmanın yolu hapse girmekten geçiyor mu rap dünyasında?
Yok ya, ya girmeden de olur diye biliyorum. Yani benim en çok sevdiğim şu an rapçi Sansar Salvo bildiğim kadarıyla hiç girmedi.
Bu eski değil mi bayağı bu Sansar Salvo? Bu böyle kafayı kazıtan sert trip abi falan takılan.
Kanka ilk 2008'de işte Adrenalin şarkısını albümünü yaptı. Ondan beri adam full zaten üretken, full üretken yani. Her sene bir şeyler çıkartıyor.
Rap müzik dinlerken seni çeken şey ne oluyor rap müzikte? Niye rap dinliyorsun mesela?
Ya bunu bak ben de geçen gün düşündüm. Çünkü hepsini sevmiyorum. Sadece bir tarza indirmeye çalışıyorum Spotify listemde de. O da şu. Beni gaza getirecek ve içinde bir mesaj olacak. Ben bu iki kritere bakıyorum abi.
Yani burada sözlerine de belli bir anlamda bayağı dikkat ediyorum. Sonucu mu çıkıyor yani?
Uyakları olmuş mu falan anlamında değil ama içinde bir gaye var mı? Yani işte kızlar gelsin paralar gitsin den ziyade bir şeyler daha var mıya bakıyorum aslında. Ya mesela bunu Norm Ender eski <laughs> Susamam zaten.
Susamam yani.
Ama mesela Norm Ender eski şarkılarında bunu yaparken yani yeni şarkılarına birazcık cozutmaya başladı yani.
Ben bu konuda yorum yapmıyorum ya.
Spotify'da mesela bir rap listem var mı?
Var. Benim var. Tamamını Sagopa oluşturuyordu. Son yıllarda biraz daha başkaları geldi falan. Sagopa rap değil artık. Yani eski Sagopa bugünkü rap sayılmaz. Çünkü çok başka bir şey yani. Arabesk gibi daha çok Sagopa'nınki. Şarkı gibi nakaratı var ve şimdi yani
Hı hı.
hiç yok mesela bu. Şimdi bu olmadığı zaman rap olmuyor.
Şimdikiler zaten biraz daha trap'e kayıyor ama listene ekleyebileceğin yepyeni bir tane rapçi söyleyeceğim. Ya isminin birkaç türlü okunuşu var.
Artık.
Ben onu kendi söylediği gibi söyleyeceğim ama bu şarkılarında da kafiye olsun diye mesela ismini değiştirerek söylediğinden dolayı da olabilir. spade427 ya da spade427.
Ne bu oğlum ya? Spade mi yani?
Samsun, Paris, <laughs> Adıyaman, Denizli, Edirne. Evet komutanım. Şeklinde. Yani 427 de forumlardan gördüğüm kadarıyla Ankara'daki bir otobüs hattından geliyormuş. Muhtemelen o yakınlarda oturuyor. Abi şöyle bir şeyden keşfettim ben bu abimizi.
Ya bizden küçükse bu adam?
Yok yok, büyük, kesinlikle büyük.
<laughs>
Rap'te mucizevi bir şey var abi. Freestyle. Başka hiçbir müzikte olmayan, belki şeyde olabilir, cazda olabilir.
Müzikten biraz anlayan bir insan bunu dinlerse bizi şikayet falan eder. Başka hiçbir müzikte olmayan ne demek oğlum freestyle?
Başka nerede var freestyle? Abi sen karşılıklı freestyle yapabildiğin, şarkı söyleyebildiğin başka bir müzik türü var mı?
Şarkı söylemekten kastın bambaşka. Başka hiçbir müzikte freestyle yok demek başka bir şey. Çünkü müzik dediğin şey sözlü olmak zorunda değil. Ben gitarda da kendi kendime şov yaparım.
Ha işte oradan birazcık şeye geldi. Yani mesela normalde bir şarkı, evet ya orada yanlış bir şey kullanmak istemem. Çok da müzikte hakim değil ama mesela şeyde oluyor ya, cazda kendim böyle freestyle attım, böyle solo attığın kısımlar oluyor ya, belki onu olabilir gibi düşündüm ama evet yanlış bir tabir oldu galiba.
Cazın büyük kısmı öyleymiş zaten bu arada.
Doğru doğru, evet. Birazcık yanlış bir tabir oldu. O zaman ya ne bileyim popta rock'ta falan böyle bir şey yoktur ya. Gideyim böyle freestyle atayım falan.
Hayır, sözler yazılı.
Evet.
Sen o anda söz üretmekten bahsediyorsun yani.
Evet, anlık olarak söz üretmekten. Abi şöyle bir şey denemiş. Tam bir saat boyunca freestyle atmış. Ve bunu YouTube'da da var.
Çok kötüdür muhtemelen. Çok mu güzel?
Oğlum bayağı güzel. Ve ben sanki albüm açmış gibi açıp izliyorum. Demiştim ya işte söz, müzik uyumu falan o kadar yani top noktada olmasa da var.
Hiç takılmıyor mu?
Hiç takılmıyor abi.
Peki sen hiç bu düşündürmedi mi? Acaba bu adam bunları daha önce yazmış olabilir mi yani?
Düşündürdü tabii ki. Bazı forumlarda baktım. Orada da mesela birçok insan konserde de böyle olduğunu söylüyor. Yapılabilir noktası kelime istemek. Yani bir kelime istiyor, oradan başlıyor. Yanılmıyorsam şimdi tam net hatırlamıyorum. Burada da kelime istiyordu. Sözler şöyle etraftaki olan olaylarla da ilgili. Yani birisi geçiyor, birisinden bağlıyor. Ya da etrafına bakarken bir şey görüyor, o bir şeyden bağlıyor gibi. O an yazıldı belli yani.
Verir.
Hı.
Benden çalar enerji, hep yalan karakteri.
Onca insan tanıdım da hayat geldi, derin bayat geldi. Onca fikir benden aldı ömrümü çaldı. Oysa yaptığım şu bir saatlik freestyle hayatımın sanatı gibiydi gibiydi. Hemisi sesi biri hızlı speedy Mustafa stilin iyiydi dostum, bizse Stewie gibiyiz. Brian yanında kalsın, bense Kobe Bryant gibiyim. Şu üçlük basket kasket tak hasret kal. Geçmişe bize bak, ah be ne var diye düşün olmuyor ama senin yapamayacağın kadar akışkan benim flow'um, hatta Spiderman gibi ağım yapışkan. Yapışacak kalacak seni çıkan canından, gerekli daha fazla çalışman alışman buna, belki uzman istiyorsan freestyle'la zaten ilk işin benle tanışman.
Bana şeyi hatırlattı bu. Ya bu adam Freestyle King'e katılsa net birinci olur.
O ne ki?
Abi Freestyle King 2012'de bitmiş bir freestyle yarışması. Türkiye'de yapılıyor. Hip Hop Life yanılmıyorsam yapan organizasyonu. 1-2-3 yapıldı. 3'ten sonra çok kavga çıkıyor diye yapmadılar. Yani çok fazla kavga çıktı. Baya yani. O yüzden kaldırdılar yarışmayı.
Karşılıklı disleşiyorsun zaten değil mi?
Evet, karşılıklı disleşiyorsun.
Bir noktada anaya küfüre de gelir orada. Orada mevzu biter.
Abi kesinlikle öyle. Fuat'ın bir belgeselinde şey diyordu. Freestyle atmayı Almanya'da yapıyorduk ama hiçbir fiziksel bir temasımız olmuyordu diyor. Ama ilk defa Türkiye'de geldiğimizde diyor, ikinci küfürden sonra yumruk geliyor üçüncüye diyor. Sözlü bir şey değil, kalmıyor diyor.
Doğal olarak.
Ya bu adam eğer Freestyle King devam etse net birinci olurdu diyorum yani. Açık ara.
Yani evet enteresan. Türkiye'de tabii free disleşmenin zor ya. Burada çok zor öyle şeyler. Burada birine hakaret edeceksin de
O zaman senin şey fikrini merak ediyorum. Norm Ender'le Ben Fero arasında yeni böyle trapçiler arasında böyle bir gerilim olmuştu, hatırlıyor musun?
aynen. Tabii oğlum. Norm Ender'in yeniden doğuşu diyebilir miyiz buna?
Bence diyebiliriz ama sonra çok da doğduktan sonra hayatta kalamadı gibi bir şey yani. Neyse.
Vallahi güzel para kazandı diyorlar o dönemde.
Kazandı kazandı ama.
Oğlum ben o yıl nereye tatile gitsem <laughs> adam her yerde çıkıyordu yani.
<laughs> Bu arada ben Erasmus'a gittim ya. Erasmus sürecinde de oraya da geldi. Gitmedim konserine ama oraya da gelmişti.
O şarkısının adı neydi ya? Mekanın sahibi.
Mekanın sahibi, mekanın sahibi doğru.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten falan gibi bir şeydi.
Sen mesela orada bir taraf tuttun mu?
Ben hep güçsüzün yanındayımdır.
Yani Ben Fero.
<laughs> Orada da bir güçsüz yoktu abi. Herkes <laughs> maşallah kaldırdı paraları yani. Şöyle hiçbir şey yokken durup dururken birine sataşan adamlar benim çok canımı sıkıyor. Burada Norm Ender o pozisyondaydı. Çünkü Ben Fero kimseye laf etmemişti diye hatırlıyorum. Zenciler dışında. <laughs> Mesela Ben Fero heceliyor diye ona laf atmıştı Norm Ender.
Hı hı.
Ama Ben Fero'yu çok insan dinliyordu yani. Bunu yapmak yerine belki o da heceleseydi. <laughs> Ya da heceleyene değil de onu dinleyene ama sonra işte onu da dinlemezler falan. Sıkıntı büyük yani orada.
O biraz daha old school takılırken yani trap biraz daha yeniydi. Onların çok da iyi bir müzik olmadığını düşündü. Bu her yeni gelen şeye düşünüldüğü gibi aslında.
Şey biraz kötü ama işte mesela nükte olayının da bir kaliteden ortaya çıkması gerekiyor ya. Bir yerde bozulduğu an yani bir insana zaten en iyi hakaret etme şekli ona küfür etmeden bunu becerebilmek.
Hı hı.
Zaten burada küfür eden bir taraf yoktu yanlış hatırlamıyorsam da böyle yani ama burada biraz toplum belirleyici oluyor. Yani bizim toplumun karar verme yetileri ne kadar yüksek, benim de çok yüksek değil. Neticede böyle yani şunu şöyle düşün mesela. Biri birine çok daha iyi laf soktuğunda bunu anlayamayan tayfa biri diğerinin anasına sövdüğünde uuu yapıyor ya mesela.
Hı hı.
İşte böyle bir sıkıntı var bence.
Evet ya.
Rap dünyasının esas sıkıntısı burada. <laughs>
Freestyle King ya 1 2 3 kafana göre yaz. YouTube'a izle falan yaz. Orada zaten senin dediğin birebir yaşanıyor. Sen şey denedin mi? Kendi kendine böyle bir akapella, böyle bir freestyle müzikli müziksiz denedin mi hiç?
Denemedim ama mesela kafiye konusunda güveniyorum kendime.
Yeteneğin var da bence ondan deneyebilirsin.
O ilerideki günlerde biliyorsun bu olay direkt birdenbire böyle olmuyor. Önce böyle bir yerlere bir şeyler yapıyorsun. Sonra YouTuber oluyorsun.
Hı hı.
Sonra iki tane biri çok ucuz biri çok pahalı şeyi karşılaştırdıktan sonra film yapıp <laughs> sonra da şarkı yapıyorsun.
Şunu atladın. İlk 4 şarkında ben şarkıcı değilim diyorsun. 5. şarkında ben şarkıcıyım diyorsun.
Doğru.
Çünkü tepki çekmemek için ilk dördünde değilim diyorsun.
Aynen bunu yaptıktan sonra bence şarkıcı olan bir insan var bu arada. Ben Berkcan Güven'in yaptığı son 3-4 şarkıyı hakikaten beğenerek dinliyorum yani. Çünkü adam zaten Ezhel'in prodüktörleriyle çalışıyor. Yani sözler ona mı ait ona dair hiçbir fikrim yok.
Hmm.
Ki olabilir yani o adam şey bir adam değil. Onları yazamayacak bir adam değil bence.
Hı hı.
Melodiler falan gayet bence akıyor ki yani DJ Ars'la çalışıyor. Boogie ile çalışıyor adam zaten vesaire. Hani oradan bence sound çok iyi yani onun. Bu arada Enes Batur'un Dolunay şarkısı da güzel bence. <laughs>
Ya kardeşim ya sen de abartma artık ya. Onu dinledim ben de, rezil oğlum o rezil ya.
Yemin ederim güzel şarkı abi. Lan şarkıcı diyen insanlardan çok daha iyi yani.
Orada haklı olabilirsin de.
Bu arada muhtemelen onun da sözleri de yani onun da sözleri ona ait değil. Ne bileyim altyapısı da ona ait değil. Zaten eşeğe söyletsen birazcık seslerle oynadığın zaman bir şeye benziyor herkesin sesi.
Çağımızın mucizevi ilacı ototune var.
Mesela burada mesela Ototune'dan en çok yüklenilen insan Ezhel ama işin komik tarafı şu ki insanların dinlediği birçok popçu adı ototune değil belki de tüm o ses ayarlamaları, o pürüzlerin giderilmesi, belki ufak, belki o zaman da ototune vardı da bu kadar ağza dile düşmemişti yani. O insanlar canlı performans yapamıyorlar sırf onları kullandıkları için.
Hı hı.
Milletin ondan haberi yok belki. Ezhel deyince bas ototune'u bas ototune'u falan diyorlar. Yani işte bu da çok kolay bir eleştiri bence yani.
Kanka bir de bildiğim kadarıyla ototune sadece programın ismi. Orada kullanılma şeklinden herhalde biraz daha yakınıyorlar. Yani tüm şarkıcılar neredeyse ototune'u kullanması gerekiyor gibi bir şey.
Olabilir. Mesela şimdi sen buraya birazdan mesela şuraya ototune yap mesela. Şuraya ototune yap mesela. Şuraya ototune yap mesela. <laughs> Tamam mı? Buraları yaparsın. Vardı ya şeyde hatırlıyor musun?
Tamamdır. Tamam yaparım yaparım.
GarageBand'de.
Tamam yaparım.
Çok iyi olur öyle yaparsan.
Hı hı.
Mesela herkes de şarkıcıdır yani.
Bak mesela Ezhel'e gelmişken şeyi soracağım ben sana.
Ezhel'in bir de Ice Ezhel olduğu bir dönem var.
Aynen Rastalı ve reggae yaptığı dana.
Tabii tabii Rastafari, Niyet Hip Hop, La Bebe, böyle 8'i çektiği falan.
Ateşi Yak var galiba.
Aynen Ateşi Yak var. 3 gün var. Oğlum ben bunları da o kadar çok seviyordum ki mesela aşırı hoşuma gidiyordu ya.
Kokuları pis, bunu bastırmak için yeşil otu sarı piç. Yine de yaramaz işime hırstan olamıyorum ıslah, donu gece ıslah. Bebeler rap'e kıstas. Sorma neden hip hop iyi değil diye rap yapar herkes. Bir bakayım iyi miyim der. Fakat ona fikirde yok mentalitede ama bizim ekip hem şekil hem kaliteli. Yeni rap'i geri getirelim dedik, 8 herif ekip eril verir teri ve gideriz hep ileri. Çekin eli rapi keriz cebi şekile bezedi. Yeşil oda budur dikkat deli rap'in evi. Hala diyorsan aga rap geride, sokarız gelip biz onu da eksenini. Niyet hip hop iner ensenize. Mike Ice'da bye bye lama.
Mesela bunu yakın zamanda yapan şey vardı. Miraç sanki buna benzer bir şey yaptı. Bir de kim yaptı? Patron sanki böyle bir şey yaptı.
Patronu bilmiyorum.
Sanki öyle hatırlıyorum ya. Onun böyle bir şarkısı vardı sanki. Latina mıydı? Latino muydu? Latina sanki.
Aa evet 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 evet.
Nasıl Latina? Şimdi çalıyordur zaten o da arkada.
Latina, fanatiyim sana. Para değil aşk aramalı insana. Bana peace var size kara miza. Önce pizza sonra Mona Lisa. Kafam iyi bak yine kritikler çok. Anca FIFA ile frikikten gol. Maaşı zar gece trafikleri çok. Aç insan kötü grafikleri. Boş sevgim bir Latina. O sanki bir makina. Bu kaşlar gözler harika. Ölene dek vakit var sana gelir bir dakikam. Senin cennetsin kapımda. Esmersiz yazsa yaz denilmez gelsin yarınlar seninle.
Latin ezgileri falan bence rap'e yakışıyor ya. Böyle bir kıvraklık katıyor gibi böyle hani. Nasıl tabir? Kıvraklık katıyor.
Abi bence zaten aynen <laughs> doğru. Latin
Elimde de şey yapıyorum böyle. Para sayma hareketi gibi böyle.
dalgalan ha para sayma nasıl lan?
Ya şey gibi. Şıkıdım yap mesela elinde böyle. Şöyle bir şıklat eline.
Hı hı kıvraklık dediğin o mu?
Onu birazcık daha şey yap. Böyle şıklatmadan hafifçe parmağını sürerek yap.
He anladım anladım.
Kıvraklık katıyor.
Ritim tutmak gibi diyorsun yani.
Kıvraklık. Evet.
Ben de kıvraklığı şöyle elimle hani şöyle elinle bir oryantalimsi bir şey yaparsın ya.
<laughs> Yok yok. Yok yok.
Onun gibi yaptım benim için kıvraklık bu demek.
<laughs> Ezhel deyince aklıma şey geldi.
Ramiz dayı falan.
Keyşan'la yaptığı bir tane şarkısı vardı. Yok yok.
Eyşan mı?
<laughs> Hakikaten lan bu da Eyşan gibi oldu. Keyşan Keyşan.
<laughs> Ezhel deyince aklıma Eyşan geliyor.
Taşak Senfoni 4 diye bir şarkısı var. Biliyor musun onu?
Kesinlikle hayır.
Oğlum bir kere dinle.
Keyşan dediğinde de benim aklıma sürekli Keşa TikTok var ya. <laughs>
Oğlum hakikaten çok iyi şarkı bu arada o da.
O nasıl bir şarkıydı peki? Ben sadece adını hatırlıyorum onun. Tick tock on the clock. O da çalıyordur şimdi ben böyle yaptım ama.
Evet. Arabadaydı o şarkı klibi de.
<laughs> O muydu o?
Ya İlk söylediğin değil mi işte?
Hayır.
İkinci söylediğini anlamadım zaten.
Ooh, ee, ooh, tick tock on the clock. I know what you